Canısı, filmi ile hafızalara kazınan Emine Ün ile eşi Tolga Karakaş boşanma kararı aldı. Kötü haberi Instagram hesabından duyuran Ün, bu dünyada ve ahirette dualarımız birbirimiz için bir ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Canısı, filmi ile hafızalara kazınan Emine Ün ile eşi Tolga Karakaş boşanma kararı aldı. Kötü haberi Instagram hesabından duyuran Ün, bu dünyada ve ahirette dualarımız birbirimiz için bir ifadelerini kullandı. Şimdilerde farklı markaların reklam yüzü olan Emine Ün, sosyal medyadan yaptığı açıklama ile iki bin on iki yılında evlendiği iş adamı Tolga Karakaş ile boşanma kararı aldıklarını duyurdu. Emine Ün paylaşımında, her şey insanlar için. Eşim Tolga ile tatlılıkla ve tüm güzellikleri dileyerek, beraber ortak düşüncemiz neticesinde, yollarımızı ayırmanın doğru olduğuna karar verdik. Bu dünyada ve ahirette, dualarımız birbirimiz için her zaman birdir, sözlerine yer verdi. Ünlü oyuncu Emine Ün'ün, kendisi gibi oyuncu olan eski eşi Emre Kınay ile evliliğinden dünyaya gelen Duru adında bir kızı var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.